Gidemezsin. Beni bu berbat şehirde bir başıma bırakıp gidemezsin. İzin vermeyeceğim beni terk etmene. Ya benimlesin kötü çocuk ya da benimle. Benim hikayem annemin üniversitede beyaz atlı prensini bulduğunu sanmasıyla başlıyor. Dünyaya gelmeme aracı olmaktan başka bir işe yaramayan biyolojik gereksiz, annemin ve beni daha doğumhanedeyken terk edip gitmiş. Hayatı boyunca okulunu yarıda bırakıp kucağında bebekle memleketine dönmenin yükünü taşıdı annem. Ve canını dişine takıp beni büyütmek için çabaladı. Ben de tüm gücümle derslerime çalışıyordum. Böylece anneme emeklerinin karşılığını verebilecektim. Biz hayat yolunda düşe kalka yürürken biyolojik gereksiz büyük adam olmuştu. Birkaç gün önce küçük hayatımıza çamur gibi sıçradı. Onca yıl sonra bir kızı oldu aklına gelmişti. Beni istiyordu. Annem de daha iyi bir eğitim ve rahat bir hayat için gitmem gerektiğini düşünüyordu. Yorulmuştu. Haklıydı. Tamam ama biz birbirimize yetiyorduk bence. Elimde olan en önemli şeyi mutluluğumu bırakıp hiç tanımadığım bir adamla hiç bilmediğim bir hayata başlıyordum. Hayatımda bundan önce olmadığı gibi bundan sonra da bir babam olmayacak. Bir süreliğine paranın var ettiği bu yalan hayata misafir olacağım. Ve sonunda mutlaka ait olduğum yere geri döneceğim. Melehan, diğer adıyla benim cehennemim. İçinde bulunmaktan her gün, her dakika nefret ettiğim şehir. Ben kim miyim? Zavallı bir göçebe ruh. Tanımadığı bir babayla yaşamak zorunda kalan bir kız. Benim adım Kayla. Biyolojik gereksizden kurtulmak için benden nefret etmesini sağlamalıyım. Tıpkı benim ondan nefret ettiğim gibi. Şimdi bana sadece beni özgürleştirecek biri lazım. Benim gibi olmayan biri.
Hoş geldin. Yemek söylemiştin.
Aç değilim.
Olur mu canım? Sabahtan beri bir şey yemedin. Yemen gerek. Annenle konuştum. Pizza sevdiğini söyledi.
Yoksa hamburgeri kendine mi söylemiştin?
Yok yok, ben benim için hamburger pizza fark etmez. Evet.
Ben doydum. Zaten hamburgeri de hiç sevmem.